İnanılır gibi değil. Hala dersime geç kalıyorlar. Kaç yıllık profesörüm. Nerede bu çocuklar? Nerede?
Çok affedersiniz profesör, geç kaldım, gerçekten fark etmedim.
İnanılır gibi değil. Benim dersime. Bu saatte ha?
Çok haklısınız profesör, yalnız yeni ders olduğu için saatleri karıştırmışım. Mert de büyük ihtimalle ondan geç kalmıştır.
Duyduğuma göre ikiniz ders seçmişsiniz. Ama sizden hiçbir şey olacak gibi değil.
Evet, yalnızca ikimiz seçtik, Mert ve ben. Hah, o da geldi.
Demek sen de geldin genç adam. Bundan sonra böyle bir şeyi asla kabul edemem.
Özür dilerim hocam. Benim suçum yok. Gerçekten Pumpkin'in suçu.
Pumpkin de kim?
Hocam göstereyim. Pumpkin gel. İşte bu. Bakın arkadaşım.
Neyse ne. İlk dersimiz başlıyoruz. İlk dersimiz ne biliyor musunuz?
Biliyoruz hocam.
Evet biliyoruz.
Ne o zaman söyle bakalım.
Ee, ben okumuştum aslında, ben bakmıştım kitaptan, görmüştüm de e, şey olan da hani sen söylesene hani şeydi o, o unuttuk evet hocam.
Neydi? Biliyor işte o. Söylesene. Oğlan işte. Unuttuk galiba.
Aaaa!
Ay, bunlar nereden geldi? Şimdi de gitti. Ne oluyor hocam?
Hala hatırlamadınız mı?
Şey hatırlayamadık hocam,
Ee, bir şey
Ne gelip gitti, ne gelip gitti?
hatırlayamadık.
Ee, S, eksi, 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 eksi.
İksir, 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 iksirler gitti geldi. İksir dersi miydi hocam?
Evet, iksir dersiydi. Beni çok iyi dinleyin şimdi çocuklar.
Dinliyoruz hocam, dinliyoruz.
Evet dinliyoruz.
Gerçekten bu dersi alabilmek için çok başarı sağlamak zorunda kaldık. Hatta, hatta, hatta bir şey söyleyeceğim.
Ben zaten başarılı hocayım.
Benim yılın öğrencisi Asam bile var.
O asalar bu derste hiçbir işe yaramaz çocuklar. Abra kadabra.
Mert nereye gitti?
Asam nereye gitti?
Hocam ne yaptınız asaları?
Asasız bir şey yapamayız.
Evet, bir şey yapamayız.
Yanılıyorsunuz. Bu derste asalar yok. Sadece beyin gücü.
Oo, beyin gücü mü?
Beyin mi?
Mert nasıl yapacağız?
Beyin bende var.
Bir şey soracağım. Bende de var Mert yani tabii ki.
Çocuklar kendi aranızda konuşmayın.
Hocam çok özür dileriz.
Tamam hocam.
Şimdi öğrenmek istiyor musunuz?
Evet.
Kesinlikle istiyoruz dedik ya.
O halde önünüzde bir tane asa var, gördünüz mü?
E burada evet.
Ha bu mu?
Ellemeyin.
Tamam.
Sakın ellemeyin onu.
Tamam hocam.
O asanın bir hikayesi var çocuklar. Beni çok iyi dinleyin. Eskiden yıllar yıllar önce Magic'in adında bir büyücü vardı. O bizim yoldaşımız, arkadaşımızdı. O da bir sihirbazdı. Ama ne yaptı biliyor musunuz? Yanlış bir sihir yaptı. İksiri ters tepti. Ne oldu biliyor musunuz? Asanın içine kilitli kaldı ve artık onu kurtarma günü geldi. Bugün sen ya da sen ikinizden biri Magic'ini kurtaracaksınız. Nasıl mı olacak? İksir yapacağız ve kurtaracağız. Ama ikinizden biri kurtaracak. Bakalım kim kurtaracak?
Benim yapmam gerekiyor. Magical'ı kurtarmam lazım.
Duydun mu, bu hikaye gerçekmiş. Yerel efsane Magic'in hikayesi bu.
Bilmiyorum. Ben hiç duymamıştım ki Mert.
Demek bunun içindeymiş.
Peki hocam nasıl yapacağız?
Hmm.
Bakın çocuklar, önünüzdeki kaseler bile sustu.
İnanamıyorum. Evet, siz söyledikten sonra.
Bu hikayeyi duyduğunda o kaseler sustu. Neden sustular biliyor musunuz?
Neden hocam?
Neden?
Çünkü iksir dersindeyiz. Onlar da iksirdi. İksirler susar.
Aa.
İksirlerin ustası Magic'in. Magic'in. Şimdi çocuklar kaseler gitsin.
Ha, gitti bile Mert.
Oh, gittiler.
Yeni kaseler gelsin.
Wow.
Kaselerimiz geldi. Bunların içinde mi yapacağız profesör?
Evet söylüyorum. Çıkartın malzemeleri.
Tamam profesör.
Tamam profesör.
Başlıyoruz o zaman.
Başlayalım.
Çıkartın bakalım.
Evet.
Güneş özü. Bir kapçuk.
Hemen getiriyorum.
Hadi çocuklar, hadi,
Getir.
Oh.
Evet.
benim zamanım yok.
Tamam. Evet.
Dikkatli ol. Lütfen dikkatli ol.
Evet, dikkatli olmalıyız.
Amanin.
Oo.
Bir kapçuk değil mi?
İnanmıyorum. Mert çok güzel oluyor.
Vay be.
Çıkartın yıldız tozu.
Yıldız tozu, yıldız tozu, yıldız tozu.
Bir kapçukta iki çemdik.
Bir kapçukta iki çevirme.
Bir kapçukta iki çemdek.
Tamam şöyle, şöyle,
İki çemdik.
İki çemdek ya öyle iki.
şöyle bir böyle ikisini öyle atarız, tamam mı?
Tamam.
Hadi çocuklar.
Çok güzel.
Tamam. Hadi ikinciyi de atalım.
Evet çocuklar.
Süper değil mi abi bu?
Harika.
Sıradaki iksir malzemesi ay tozu.
Evet.
Bir
Ay tozu.
Ay tozu.
kapçukta bir
Ay tozu.
Ay tozu.
kapçuk.
E, şey bir kapçuk değil mi?
Bir kapçuk.
Bir kapçuk.
Tamam hepsini döküyoruz ama dikkatli dök.
Vay be, ay tozu atıyoruz.
O şey profesör bunu dikkatli dökmemiz gerekiyordu değil mi? Bir kitapta
Dikkatli
Elle temas.
okumuştum.
dökün.
Tamam sen de dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Çok dikkatli ol. Bir şeyler çıkabilir içinden.
Dur.
Wow! Mert şuna baksana.
Amanın.
Çok çok güzel.
Oo.
Çocuklar benim
Evet
Şey oluyor.
zamanım yok.
tamam profesör söyle.
Akarsu balgamı bir kapçukta bir kapçuk.
Ne? Ne ne dedi?
Ay.
Akarsu balgamı.
Ay.
Bunu çok zor buldum Mert ben.
Bir kapçukta bir kapçuk.
İç.
Elinizde itinalı koyun.
Tamam. E, elimizi sürebiliyor muyuz
Ay.
E, süreceksiniz.
profesör buna? Tamam.
Elini süreceğiz bizim buna.
Evet. Aa, çok kötü ama iğrenç.
Ay içim gitti. Dur şunu.
Tamam. Tamam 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 gitti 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 gitti.
Oy, ay, ne oldu be ben?
Çocuklar inci topu.
Evet.
Bir kapçukta bir top yalnız.
İncir topu mu?
İnci inci.
Hocam o çok
İnci
İnci
değerli değil mi?
topu.
topu çok değerli. Sadece iki tane alabilmiştim ben zaten. Ben sen kaç tane
Bir.
Ben de sadece iki tane aldım.
aldın?
Çocuklar bir kapçukta iki tane olur.
Tamam hocam. Tamam evet iki tane.
Bir kapçukta bir top koyacaksınız.
Tamam bir top değil mi hocam? Çok
Evet.
Bir top.
dikkatli koyalım tamam Mert. Çok dikkatli.
Şu Allah yiyeceğim gerçekten.
Ah Mert!
Dur ben de atıyorum.
Süper oldu.
Amanın.
Çok iyi oldu hocam. Çok güzel oldu.
Çocuklar sıradaki malzeme.
Evet. Tamam sıradaki malzeme neydi?
Mordivya katmanı.
Mordila kaplanı mı?
Mordilya kaplanı mı?
Kaplanı değil, katmanı.
Katmanı.
Katmanı. Oh be, yanlış hatırladım.
Öğreneceğiz profesör. Öğreneceğiz değil mi bunların hepsini? Tamam. Şimdi bir
Bir kapçukta bir kapçuk.
İsimlerini ezberlemek biraz zor olacak ama.
kapçukta bir kapçuk. Aa, bir kapçukta bir kapçuğu bile daha yeni öğrendik Mert.
Dur.
Tamam. Çok dikkatli olmalıyız.
Mordilya kaplanı atıyorum.
Hadi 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 düş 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 düş.
Hadi dur. Amanın.
Benimki düşmüyor Mert.
Vay be, benimki değişti. Bir şeyler oluyor.
Ah, İnanılır gibi değil.
Şimdi de ateş ve suyu koyun bakalım.
Ateş ve su mu? Getirmedik ki yanımıza. Sen getirdin mi Mert?
Ben getirmedim, sen de getirdin diyorsun.
Ben de getirmedim hocam.
Çocuklar yanınıza bakın.
Yanımıza mı?
Yanımıza mı?
Aa, bende ateş var.
Bunu kim koydu buraya?
Sende de ne var?
Bende de su var.
İnanılır gibi değil.
Çocuklar şimdi onları dökün.
Tamam hocam. Dikkatli olalım.
Bende neden su var, onda neden ateş var?
Ateş var.
Hepsini dökün çocuklar.
Hepsini.
Çünkü siz gelmeden önce...
Allah.
Ha,
Hocam çok,
Ne yaptın Mert?
inanmıyorum.
çok özür dilerim. Kutsal suyu yanlış yere döktüm.
Aa!
Siz gelmeden önce ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu hocam?
Şekil aldı. Ruhlarınıza göre şekil aldı.
Bende kırmızı mı oldu?
Ben
Sende ateş var Dila.
Ateş.
bende neden su var?
Sende de su var.
İnanmıyorum. Peki hocam şimdi ne yapacağız?
Şimdi Yin Yang Po'yu al Mert.
Hemen alıyorum hocam.
Yin Yang Po mu? Ha nereden biliyorsun onun olduğunu?
Yink yapo.
Yin Yang Po'dur o.
Ben hiç
Aferin Mert.
Evet hocam.
görmemiştim.
Çok iyi.
Süpermiş ya.
İksirini uygula.
Tamam.
Uyguluyorum.
<gasps> İnanamıyorum Mert, ne yaptın öyle?
Ne oluyor? Ne oluyor? Hocam ne oluyor buna?
Hocam ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Bir şeyler oluyor.
Hadi Mert, Mert dikkat et.
O duman çıkıyor.
Mert patlayacak mı hocam?
Ben gidelim dersem.
Bir şey olacak mı?
Mert çok güzel uyguladı Yin Yang Po'yu.
Ama hocam bu tehlikeli mi?
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Hayır, iksir yaptın Mert.
Aman hocam.
Daha devam edeceğiz.
Mert başardı mı yani şu anda?
Bir şeyler oldu.
Daha hala başaramadı ama şu anda doğru yolda.
Oley ben başardım. Oley.
Şimdi de sıra sende Dila.
Ya çok heyecanlandım gerçekten. Versene Yin Yang Neydi hocam bilmiyorum.
İyi yapma ya. Ay.
Yink yak po Dila.
Tamam hocam, yapıyorum hemen.
Bak Dila, sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun bir özelliği daha var.
Evet hocam. Ne gibi?
İnsanlara uygulanabiliyor.
Nasıl yani?
Denemek ister misin?
Olur ama korkutucu bir şey değil değil mi?
Dene dene.
Hayır, kendine uygula.
Tamam.
Bak, aynen.
Kendime öyle yapacağım, tamam.
İksire değil, kendine.
Ne oldu hocam şimdi?
Bakın, izleyin. Dila.
Andi bir sana tut.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Haha! İşte Mert ne yapıyor biliyor musun?
Güzel, ne yapıyorsun?
Dilini değiştiriyor.
İyi misin?
Bizim
Başka bir dilde konuşuyor şu anda.
Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum Türkçe konuşsana.
Dila mesela bak, ismin ne?
İndibasın Dila.
Bak.
Oğlum ne diyorsun sen?
Ah!
Dinliyorum bizi, ben ne? Anlamıyorum seni.
Dila'nın artık dili bozuldu. Onun...
İndo, indibasın
Hay Allah, ne hangi dilde konuşuyorsun sen?
Tamam Dila, ben anlayabiliyorum seni. Dilini düzelteceğiz. Ama nasıl biliyor musun?
İndibasın.
İzle beni.
İnzubana.
Türkçe konuşsana olmuyor.
Hocam nasıl bir şeydi o öyle ya? Çok korktum.
Çok güzel Dila.
Oh be.
Şimdi sıra sende.
Aklım çıktı.
Ben de
İksirini uygula bakalım.
Tamam hocam, tamam uygulayacağım.
Yingyak Po'yu al şurada.
Ah, daha kafam karıştı gerçekten, ne yapacağımı şaşırdım.
Türkçe konuş lütfen.
Mert tamam, sakin ol, ben yapabilecek miyim bakalım.
Tamam.
Ah, benimki de oldu Mert.
Çak aferin.
Bak çıkıyor çıkıyor çak.
Bak gel gel bak.
Aferin Dila.
Hocam benimki de
Bak
Bir şey
oldu.
seninki ateş,
öğrendim.
Aa,
Mert'inki ise su.
Bak bir şey göstereceğim.
İnanmıyorum.
Böyle yap. Oy.
Ah, çok güzel.
Evet, oynayın iyice onunla.
Aa, çok güzel.
İksirinizle ne kadar ilgilenirseniz o kadar ruhunuzu katarsınız.
Ay, çok güzel.
Ona sevginizi verin.
Tamam.
Ruhum içine gir.
Aferin çocuklar. Şimdi size sihirli kelimeleri söylüyorum. Benimle birlikte tekrar edin.
Tamam profesör.
Tamam profesör.
O halde tekrar edin beni.
Söyleyin.
Ediyoruz.
Asa,
Asa,
Asa.
dupa,
dupa,
Dupa.
lupa,
lupa,
Lupa.
lup lup.
Lup lup.
lup lup.
Yani asa dupa lupa lup lup.
Asa, dupa, dupa, lup lup lup.
Asa dupa dupa lup lup lup.
Bak Dila yanlış söyledin.
Aa. Ay yanlış söyledi hocam. Siz yanlış.
Asa dupa lupa lup luptu. Sen asa dupa abda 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 dedin.
Asa, dapa, lup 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 lup
Ay hocam o ne?
Öyle Dila.
lup. Söyleyemiyorum.
Senin cezan geliyor Dila. Sana ceza veriyorum.
Hayır. Bu ne?
Ne oluyor?
Hocam bu ne oldu böyle?
Aman eline bak.
Artık mor bir elim var. Mor saçlısın, mor elin olsun istedim.
Ay. Elini öbür tarafa tut.
İnanmıyorum ya. Bu ne böyle?
Ya öyle Dila.
Çok kötü oldu hocam, özür dilerim.
Şimdi tekrar edin.
Tamam seyrederim.
Bu bende kalacak mı şu anda?
Mert.
Ben doğru söylüyorum.
Evet, elin böyle kalacak.
Ben profesörüm, ben de seyrederim.
Mert, eğer yanlış söylersen senin de cezan gelecek.
Ay ben doğru söyleyeceğim hocam.
Tekrar edin.
Ediyorum.
Kupa.
Kupa,
Kupa.
Cupa.
cupa,
Kupa cuba.
Bak Mert.
Ne? Hocam özür dilerim.
İki kere demedim.
Diyalar.
Kupa cupa dedim, sen kupa
kupa,
Tamam tamam
cupa cupa dedin.
cupa.
özür dilerim.
Mert, senin de cezanı veriyorum.
Hocam lütfen durun. Ben bir şans daha tanıyın bana.
Mert, cezan gelsin.
Ben çok... Ha? Aa! Aa! Aman bu ne? Katı tırnağı gibi olmuş ya. Katı tırnağı değil.
Artık tırnaklarım var. Bakalım Pumpkin'le nasıl oynayacaksın?
Vay be. Çok sevdim ya ben bunu.
İnanmıyorum.
Tırnakların Pumpkin'e geçsin.
Ay.
Çok fena.
Ay ne kadar güzel.
Pumpkin'le oynayamayacaksın. Pumpkin'e zarar verirsin.
Olsun. Pumpkin'i korkuturum ben böyle.
Demek güzel geldi ha. O zaman abra kadabra.
Mert ne oldu?
Aa!
Ne oldu Mert?
Aa!
Profesör ne yaptınız ona
Tırnaklarımın içi.
Çok kötü oldu.
Ne yaptınız?
Tırnak dipleri kaşınıyor. Demek çok
İnanmıyorum.
Oh, çok kötü oldu.
mutlu oldun Mert.
Mert niye öyle
Al bakalım.
Keşke demeseydim ya.
söyledin ki? İnanmıyorum.
Çocuklar beni dinleyin şimdi.
Sınanıyoruz galiba, sus.
Bakın.
Evet hocam.
Artık konumuza dönebiliriz.
Evet profesör.
Dönelim.
Magic'in bizi bekler.
Beklemek için.
Magic'in için yapmamız lazım.
Magic'ini kurtarmamız gerekiyor.
Tamam profesör.
Meg için senin için her şey yaparım.
Evet.
İkinizden biri Magic'ini kurtaracak.
Ben yapacağım.
Kurtaralım.
Bu sihirli iksir yapmak için sözleri tekrar etmemiz lazım.
Evet. Söyleyin.
Tekrarlayacağız.
O halde benimle birlikte tekrarlayın.
Evet.
Bakın,
Tekrarlıyoruz.
Tekrarlıyoruz.
yanlış yapan ceza alır.
Hocam var.
Söylüyorum.
Evet.
Asa,
Asa.
Asa.
dupa,
Dupa.
Dupa.
lupa,
Lupa.
Lupa.
lup lup,
Lup lup.
Lup lup.
kupa,
Kup.
Kupa.
cupa,
Cupa.
Cupa.
mır,
Mor.
Mur.
mır.
Mur.
Mor.
İşte şimdi olacak.
Bu ne böyle?
Aman.
Hocam hangimizinki oldu şu anda?
Bu ne?
Ne oluyor anlamıyorum.
Çocuklar, hanginizinki daha fışkırıyorsa onunki oldu.
Nasıl yani fışkırıyorsa derken ne demek?
Mert.
Daha çok duman çıkartıyorsa.
Aa.
Bilmiyorum hangi... Da, duman mı?
İyi bakın çocuklar.
Duman benimki. Duman benimki. Benimki duman çıkarıyor.
Bakın, köpüren zehirli olan.
Hayır.
İnanmıyorum. Zehirli yapmış Mert.
Çok zehirli.
Dikkat et kendine Mert.
Aman solumak istemiyorum.
Benimki oldu galiba.
Dila, tebrik ederim. Seninki oldu.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Bana bulaşma sakın.
Magic'ini artık kurtarabiliriz.
Oh.
Kurtaralım.
Şimdi söylediğim talimatlara uy Dila.
Tamam hocam, ne yapmam gerekiyor?
Magic'ini alın çocuklar.
Aldım hocam.
Şunu da ben alayım.
Alın onu da.
Evet.
Ortaya iksir kasesini koy.
İksirimi koyuyorum, tamam.
Magic'ini içine at.
İçine mi atayım?
Aman.
Evet.
Tamam.
Dikkat edin.
Tamam. Bir şey olacak mı hocam?
At. Hayır Dila.
Tamam.
Magic'in kurtulacak.
Hadi bakalım Magic'in, lütfen kurtul.
At Dila.
Aman.
Merhaba merhaba, beni kurtardığınız için teşekkür ederim.
Magic'in merhaba.
Yerli büyücü bu muymuş?
Çok memnun oldum Magic'in. Ben seni kurtardım.
Ben cüce büyücü, cüce büyücü sesim bu yüzden bu yüzden.
Megicin.
Magic'in gerçekten çok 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 memnun
Megicin sen bu muysun?
Yıllardır karanlık bir hapishanedeyim.
oldum.
Teşekkür ederim.
Duyduk. Duyduk biz seni ilk sahne.
Rica ederiz, rica ederiz. Sana çok saygı duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz. Her şeyi sen yapmışsın.
İksir yaparken dikkatli olun.
Ah, evet.
Dila teşekkür ederim. Sana okul yönetimiyle görüşüp on puan ekstra verdiklerini
Rica ederim.
Ben de.
söylemem gerek.
Ben de yardım ettim sana.
Sen mi yardım ettin?
Evet, ben de yardım ettim Dila'ya.
Yanlış iksirle he?
Ama
Köpürmüş pis zehirli iksirinle he?
tamam, özür dilerim.
Eksi onda sana çocuk.
Hayır.
Aferin çocuklar. Magic'i de kurtardık. Şimdi dersimiz bitti. Benim gitmem gerek. Dila sana ayrıca teşekkür ederim. Mert senin de çalışman gerekiyor. Sihir üzerine. İksir üzerine birazcık çalışman gerekiyor.
Rica ederim hocam. Ben de çok memnun oldum Magic'ini kurtardığım için.
Ben de hocam.
Şey, peki ya Eli?
Eliniz mi?
Evet.
O halde ellerinizi düzeltelim.
Teşekkür ederiz hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ay, elime kavuştum sonunda.
İçim rahatladı gerçekten. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Like atın.
Devamlarını istiyorsanız kesinlikle like'lara bakacağız.
Like.
Sizleri çok seviyoruz dila kent ailesi.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.